Evet, ne girdik? Hemen egzosumuzu aldık. Şuradan takıma yönelik kalkan ve dayanıklılık aldık. Çünkü karşıda çok fazla A D hero'su var. Şu Shaco A P kasabilir ama emin değiliz. Bakacağız. Bakayım Shaco. Hocam Shaco A P'ymiş. O zaman karşıda iki tane A P var. Oo, bunlar çok tehlikeli bu arada. Malzahar Pantheon bebeğim çok zorluyorlar. Kitliyor zaten. Yani bunun cleanse falan alması lazımdı. Bariyer hiçbir sikime fayda etmez. Keşke ee, bariyer almasaydı. Oh my god. Bakayım bir de adamlar ustalık puanları mükemmel seviyelerde. Herkes aslında iyi. Biraz zorlu bir maç olacak. Shyvana'dan vermezsek, Shyvana Smurfs'e maçı alıyoruz. Morde Smurfs'e maçı kaybediyoruz. Irelia Smurfs'e maçı daha çok kaybediyoruz. Ama bizim Ahri'de Smurfs'e alabiliyoruz. Böyle saçma sapan bir oyun. O oyuna girdiğimizde ses çok az geliyor bana. Oo, Gangplank'in şeyi ne güzelmiş ya. Ben Gangplank bence Morde'ye kaybedecek gibi geliyor bana ama neyse. Wet Train görecek miyiz bu maç kanka? <laughs> Bakalım.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
<laughs> Ne olacak şimdi? Woo! Kaç tane flash gitti ya öyle. Anasını satayım. <laughs> Güzel oldu. Bizim yararımıza. Aşırı garip bir oyundu. Aşırı garipti. Umarım Shaco erkenden gelmez. Shaco gelirse mahvoluruz. Çok eğlenceliydi ama. Öl- Ölsek de eğlenceliydi bence.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Ben ölebilir miyim? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, yanlış yaptım.
Oh. Süper süper harika. Şu an ayvayı yediler şu an. Artık kazanmaları mümkün değil burayı. Mümkün değil. Game over hocam. En büyük hatayı yaptılar şu an. Bir tane, ya aynen hemen iki tane şundan çıkacağım. Olay bitmiştir. Tamam mı? İki tane hazır. Pantheon'un artık hasarı masarı kalmaz. Gerçi şey mi alsaydık ya? Ya burada bilmiyorum. Gö- Görürseniz yorumlarda falan yazın da. Hani ee, neydi şu botun ismi? Çelik kaplamalı çizme mi alayım yoksa çivili mi alayım? Ondan emin olamıyorum ya. Ay, Gangplank'i öldürmüşler. Şu an Shaco nerede bilmiyoruz ya. Şayvan'a işçi kurtarın. Okey. Ah be. Aa, şimdi Shaco, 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 Shaco da korkutuyor beni şu an. Geldiği anda şey ulti E. Hatta E ilk başta E sonra ulti. Güzel pidlediler ya. sıfır üç sıfır bir. Botta hiçbir şey yapamıyorlar artık. Tamam güzel. Base atmışlar. Ha, öleyim artık, hızlıca öleyim geleyim. Neyse bir... Aa, ne alaka? Bizimki nasıl öldü? Botu mu tamamlasak? Botu tamamlayalım hadi. Sonra bu tane kırmızı totem, bu tane. Devam. Bakıyoruz şimdi. Hmm. Yok, onu bassa bile alamaz. Aynen. Ama şey nerede? Ona dikkat etmeleri lazım. Oo, nerede Shaco? Korkuyorum. Tamam. Yok şu an. Tamam, güzel kurtulduk. Çok iyiydi, çok iyiydi. Şu an iyi durumdayız. Aynen, devam.
Hmm. Tamam. Bana bas ultiyi. Harika. Güzel. Harika. Şey nerede? Aa, ölmüş. Çok iyi gidiyoruz şu an. Harika gidiyoruz hatta. Tamam, güzel. Oraya da gittik. Orayı da mahvettik. Harika. Tamam. Katliam yaptık. Mazhar da mı öldü? Oo. Tamam. Şuraya da bir tane totem. Hadi çıkalım şimdi. Woo! Aa, ulti ulti ulti. Ulti. Mahvoldular, mahvoldular. Tamamen mahvoldular. Gidip bir de onu çıktık mı bizim adam ölmez asla. Onu dediğim item da bak, böyle itemların isimlerini söylemiyorum hala. Şövalyenin adını çıktık mı tamam, yüzde on ikilik hasarı da ben alacağım. Bir de aldığım yüzde on kadar ne kadarmış? Verdiğim hasarın yüzde onu kadar eşdeğer, eşdeğer miktarda da iyileşecekmişim, harika. Adamın yanına mı gitsem, buraya mı toplasam? Vallahi bilemedim. Hı. Öyle bir şey yok. Tamam, bunu tutamam zaten. Hop. Tamam, alamet var.
<laughs> Aa, sorun yok. Devam ettirelim. Aa. <laughs> Fena oyun. İyi, iyi oynadık ama. Ama ilk baş çok komikti ya. Acayip komikti. Evet, karşımızda Morgana var. Bir de Aphelios olacak. Arch'ı çok aldım. Arch'ı çok, yani en azından hareketsiz bıraktıktan sonra böyle bir hasarı üzerime alacağım için buradan bana zaten bir şey gelecek. İlave zırhtır, büyü direncileri gelecek. Bir de gözü kara. Kitle kontrol etkisine sokuyor ya Morgana. Morgana diyelim ki bana Q tutturdu. Yine zırh ve büyü direnci kazanacağım. Yani ne olacak? Bir buçuk iki katı kadar daha iyi. Bir de Exhaust aldım. O da Zed için önemli. Ya Exhaust bence şu an o oyundaki en önemli spelllerden biri diyebilirim ya. Hmm, İreli çok tatlı gözüküyor. Hmm.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Morgana'ya bir dikkat etmemiz gerekiyor. Şuraya hemen bir ward atalım.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Sonra şuraya gidelim. Geliyorlar mı gelmiyorlar mı ona bir bakalım. Dikkat edelim. Gelirlerse hemen bir flash. Kimse yok. Okey. Q açmış herhalde ya. Oy güzel. Öl. <laughs> Güzel. Çok güzel zamanlarda e, hem level atladık.
Bir rakip katledildi.
<laughs> Abi klasik hep şuraya doğru yürünüyor ya. Eğer yüksek bir eloysa buraya doğru yürü. Aklınız olsun.
Katledildi.
Oy cana bak.
Ah, önüne geçtim ne olur ne olmaz diye. Güzel. Flash'ı da gitti. <laughs> Yine harika oyunlardan biri. Öldü o da. <laughs> W. Oo. Oo. Kitle kontrol etkisine hemen çıkmak için bir şeyler mi alalım yoksa hız mı alalım ya? Bilemedim. Bence Demir Solari'ye doğru gidelim.
Bir rakip katledildi.
Aynen, Demir Solari'ye doğru gidelim. <laughs> Oo, adam bayağı çizdi ama. Ciddi şaka maka. Çok komik ya. <laughs> Bu adam beni sabitlediği için ben stun yemedim. <laughs> İkisini de kullanayım ya. Sıkıntı çünkü. Çok sinirliler çok.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Anlamadım pek. Yani niye böyle bir şey yaptı acaba?
Seriye bağladı.
<laughs> Oy.
Katledildi.
O! <laughs> Oradan nasıl geldi bana? Ben niye şey fake atamadım ona? Vay arkadaş, çok saçmaydı. bir iki bir iki oldular. Tüh. Rele nasıl? Oy, bir rele parçalamış. Ay öldü ama. Ölür.
Aman vermiyor.
Oh my god.
Buraya kadar.
Oha.
Bir rakip katledildi.
Öldüm öldüm. Tüh. O ortaya bıraktığı şey bana otomatik vuruyor ya. O beni mahvetti ya. Çevir çıksaydım ama ölmezdim. Ah geri çık geri.
Anlamsız hareketler yapmaya başladın kanka. Gidelim şuradaki şeyini alalım. Şuraya da bir tane koyalım. ikide iki mi? Oo. Zaten bizim çocuk bitirmiş oyunu. Direkt girerlerse hmm, alırlar bence ya. Artık alamayız. Şimdi mesela arkadaşlar e, Aphelios güçlendi. Güçlendiği için hmm, ve altı level oldukları için bir team fight falan yapamayız. İmkanı yok.
Takımın bir kuleyi yerle
Oo harika.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Biz kastırmayalım mis gibi.
Seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Aa. Alır mıyız? Yok, biz bir şey yapamayız ya, bizim canımız az.
Aman vermiyor. Buraya kadar.
Tamam biz bir şey yapamayız, gidelim. Tamam harika.
Bir rakip katledildi.
Bence gayet iyi oynadık bu araya, burada orayı. Ben Morgana'dan zaten şeyi bekledim.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Şuraya bir tane totem atalım. Buraya bir tane totem kötü olur ya. Şuraya doğru atalım. Şöyle atalım. Morgana. Aa gitti, öldü.
Takımından biri katledildi.
Ölür, ölür. Artık ölür.
Kule barikatları düşmek üzere. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Güzel. Bakıyoruz. Oo.
Bir rakip katledildi.
Oy. Tamam, buradaki kuleyi de alalım. Birazdan bir F F gelir bence ya. Yani hiçbir umutları yok ki. bire yedi, üçe dört, bire beş, üçe beş. Çok zor yani.
Bir rakibi katledildi. Seriye bağladı.
<laughs> Aphelios kuleyi almaya çalışıyor. Ben de onun yanına gideyim.
Ben onların sesi. Bir tüm.
Aa, flash atma, flash atma, flash atma, flash atma. <laughs> Öldürdük mü? <laughs> Bir de öldürmüşüz üzerine, çok iyi. O zaman bu iş böyle gidiyorsa bize takıma yönelik bir hızlandırma falan böyle. Hızlı gidelim yani. Hızlı koşalım. İrelia dokuzda üç olmuş. Maşallah maşallah. Oo. Şimdi aa. Ah be. <laughs> Ay bir koyarsam. üçte üç yaptı adam lan. <laughs> Ultisi var. Ah be, alamadık adamın bir türlü ya. Ya bir dursaydın yerinde be. Tüh. Keşke gidişat yönünü açsaydın. Şu İrelia var ya, penta atar şu an. Penta penta. beşte beş atar. Oo. Güzeldi aynen.